Merhaba, ben Bankacılık ve Sigortacılık Programı Program Başkanı Öğretim Görevlisi Nesrin Ceylan. Bankacılık ve Sigortacılık Programı, başta bankacılık, sigortacılık, sermaye piyasaları gibi finans sektörleri olmak üzere şirketlerin finans bölümlerine yönelik eleman yetiştiren, ön lisans düzeyinde eğitim veren yüksek öğrenim programıdır. Programın amacı, günümüzde küreselleşme ile birlikte hızlı değişim gösteren finans kurumlarının ihtiyaç duyduğu nitelikli çalışanlar yetiştirmektir. Öğrenciler, bankacılık ve sigortacılık işlemleri ve uygulamaları, sermaye piyasaları, reasürans ve sigorta branşları, finansal hizmet pazarlaması, banka ve sigorta muhasebesi, finansal yönetim, hukuk, iletişim, bilgisayar teknolojilerine ilişkin bilgi ve becerilerle donatılarak sektöre hazırlanırlar. Ayrıca sektörde otuz iş günü staj yaparak sektörde çalışan olmanın ilk adımını atarlar. Mezunlar banka ve sigorta şirketlerinin müdürlüklerinde, şubelerinde, sigorta acentelerinde, reasürans brokerlığında, sigorta ekspertizlik hizmetlerinde, sermaye piyasası aracı kurumlarında ve şirketlerinde farklı ünvanlarda çalışabilirler. Ayrıca kamu ve özel şirketlerde, aracı kurumlarda çalışabilirler. Program mezunları gerekli lisansları aldıktan sonra sigorta acentesi açabilir veya acenteye müdür olabilirler. Finans sektörünün yetkinliklerinden S P K lisanslama, sermaye piyasası düzey bir ayarında, S G E M, konut değerleme lisansı, eğitim ve sınavlarına katılabilirler. Programımızdan mezun olan öğrencilerimiz D G S sınavı ile aktüerya, bankacılık ve finans, bankacılık ve sigortacılık, ekonometri, iktisat, işletme, işletme enformatiği, lojistik yönetimi gibi dört yıllık lisans programlarına geçiş yapabilirler. Böylelikle müfettiş, genel müdür, akademik kariyer, üst düzey yönetici gibi birçok alanda farklı ünvanlarda çalışabilirler. İzmir Kavram Meslek Yüksekokulu Bankacılık ve Sigortacılık Programı, iş dünyasının ihtiyaçlarına yönelik hazırlanmış dinamik müfredatı, sektör kurum ve kuruluşlarıyla kurduğu sağlam ilişkileri ve hem akademik hem de sektörel deneyime sahip akademik kadrosuyla tam donanımlı finansçıları bugünlere olduğu kadar yarınlar için de hazırlamaktadır.